Tamam, biz sonra bıyık.
Ne yapıyorsunuz Yiğit Ali?
Ben ona kaç baca baba annem.
Şimdi babacığım ver bana onu.
Ama ben gel.
Tamam sen de keseceksin oğlum, sana da vereceğim. Bekle. Ben bir tane yapayım.
Tamam, sen bir arayayım. Benim odam ya.
Sen oltanı göster annene.
Babam bana verme gücüm ben kaç. Bunu ver ben kaç. Suya ver.
Dur oğlum, sıra sende, sana da gelecek. Bekle. Kes sen. Bunu kes.
Tamam, onu kaç ben. Tamam hadi.
Çizgiye dikkat et.
Tamam.
Yardım edeyim mi? Bak burada babacığım, getir göstereyim. Bak. Böyle. Bak dur oğlum dur. Bak başka bir şey kestiğin için.
Ben de onun güzel.
Ben keseyim. Sen yapıştırıcı ile yapıştır.
Tamam.
Tamam.
Adım bunu ben. Sonra otur ben. O tamam.
Denizdeki balığı mı yakalayacaksın? Denizdeki balığı mı yakalayacaksın?
Evet, benim odam var.
Hadi yakala bakalım şu kırmızı balığı. Yakala bakalım nasıl yakalıyor. Yakala. Hadi başarabilirsin.
Takıcım ben. Hadi bay annem.
Bağla değil oğlum, yapışacak o bak. Ağzına götür. Mamasını ağzına götür. Ağzı nerede? Balığın ağzı nerede?
Burada.
Yakaladı oğlum. Balığı yakaladım. Sür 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 sür. Evet. Tamam. Şimdi oğlum yapıştır burasını. Biraz daha böyle aşağı gelebilirsin. Tamam. Tamam.
Tamam.
Dur. Dur.
Tamam, sonra alacağım. Sonra ben onu.
Şimdi buna ağız yapalım bir tane.
Bir tane sen onu aç, yap, ben onu takarım. Memene. Taktım.
Evet, kovana koyabilirsin. Bir elinle çıkartman lazım. Balığı düşürdün, tekrardan al o balığı. Evet, evet. Eh.
Taktım onu ben.
Elinle çıkart balığını şimdi. Elinle çıkartman lazım. Yardımcı olayım mı sana?
Evet.
Bak böyle yapacaksın. Tutacaksın, balığı çıkartacaksın.
Tamam, şöyle evet. Hadi sen tak.
Sarı balığı yakala. Sarı balığı.
Hadi.
Hadi. Hangi hangi sarı balığı yakala?
Bu. Bu.
Evet, sarı balığı yakala oğlum.
Ama ben tak, sen tak.
Hayır, takabilirsin. Ağzına götür yemini. Yemini ağzına götür. Mamasını ağzına götür. Evet.
Ay tıkladım.
Başarılı.
Yaptım. Şunu. Şunu yapıyorum. Ama sen ben.
Ama mamasını ağzına götürmezsen yakalayamazsın ki. Evet. Yakaladın oğlum.
Tamam.
Tamam, son bir tane balığın kaldı.
Tamam. Ha, başladım ben.
Hepsini yakaladın, başardın oğlum.
Geliyorum.